Pro Gaming T L'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Han. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition Hunger Games oynuyoruz. Şimdi ben az sonra taklaya geleceğim. Hmm, ne küfür ediyorsunuz ya. Hmm. Allah. Heh, girdik. Şükrü ortada diyor ama ben video dışında team oluyorum. Orada S G doksan sekiz oynuyorum ben. Skin de bu. Skin'in adını unuttum. Çaktırmayın. Arkadan direkt yerleyeceğim. Bu map'te de ilk defa oynuyorum. Fazla bilgim yok yani. Daha doğrusu hiç bilgim yok. Tek orta var. Bunu biliyorum. <laughs> Gülü çok kötüydü. Evet arkadaşlar, ilk önce söyleyeyim, otuz saniye birbirimize vuramıyoruz. Sağa gidelim. Burası neresi lan? Nereye geldim oğlum ben? E burada chest yok lan. Burası nasıl bir takla yer? Oradan git. Orada karanlık olduğu için hiçbir şey göremiyorum. Chest var. Chest atlarım kesin. Uuu, taş kılıç. Burada bir tane adam var. Pusalım buraya. Tam şuradan geliyor bakın. Aynen. Burası neresi? Wow, ateşli mi ateşli. Bir şey yok. Gel hadi.
Evet, aldım. Demir balta. Muhteşem bir lag var beyler. Neyse boş ver, onları almayayım. Bu ne lan? Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hmm. beş dakika sonra deathmatch var. Ben noob olduğum için, parkur noob olduğum için oradan atlayamam. Kesin. Ben buradan mı geldim? Bakayım. Bilmiyorum, hiç çaktırmayın. Aa, chest. Yemek oley. Bakın pantolon yine şöyle girdi. Ben bu kadar lag görmedim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, o da basıldı. Onun için sesi kapattım hemen. Hmm. Adam var şurada, yedi kişi kalmışız. Olsun, gitmeye kadar kalırız en azından.
üç dakika var, o ditmeyecek alamayız. Ama direkt atarım ben. Telefon yanıyor şu anda, biliyor musunuz? Hmm, bunu çocuk zıplayıp zıplayıp duruyor. Çıkalım biz oradan. Gelin adam. Çocukmuş. Pusuyorum beyler. Oğlum burada bir şey gözükmüyor, çık buradan ya. İki kişi kaldık la. Uuu defaton. Uuu çakmak. Beyler adam nerede, ben onu çözemedim. Orada chest var, hemen bakayım. Yok. Telefon yanıyor. Bir kişi kalmışız, adam yok bu arada. Adamın ismine bakmaya çalışıyorum, biraz biraz çıkıyor. Bakın.
Dediğim gibi yenemezdim. F on diyelim. Kaç coins'im varmış hemen öldüreyim. Slash coins. Hı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.